Mannion döndü dışarıya. Tepede yeniden aldı topu. Mirotic. Yeniden Mannion. Son sekiz saniye Zach LeDay'in perdesini kullandı. Karşısında Khem Birch kaldı. Birch'ün elinin üstünden çok zor bir deneme.
Bravo, çek reboundu.
Mirotic topu çeldi. Çeldiği yerde de takım arkadaşı var. Shields. Sol dip Zach LeDay çok fazla üçlük isabeti bulan bir isim değil ama boş olunca kaçırmadı, evet yani.
Çok boş kaldı.
Bomboş bir atış.
Topu yani savunmada topu kapmak için e, hamle yaptık. Orada topu kazanamayınca boşta kaldık.
Ki bomboş.
Dolayısıyla beşe dört hücuma döndü bir anda ve dip çizgiye yakın bomboş kaldı.
Evet, bir anda. Haydi hızlı cevap, aman hücum faul.
Zach LeDay. Hücum faul.
Evet yani üçlük bulduk ama öncesinde Khem Birch'ün yaptığı müdahale için hücum faul kararı. Dört kırk kala da televizyon molasına gidiliyor. Ataşehir'de on dört on Armani Milan'ın üstünlüğü var. Geride kalan beş televizyon molasına ilk hücum konuk ekibin Shavon Shields bir şut fake'i, orta mesafede el üstü atışı. Top biraz çemberin de yardımıyla içeri düştü. Farkı altıya kadar çıkardılar. Shavon Shields'ın basketiyle Artur Jagars moladan aynı beşe döndük ama az sonra Sertaç oyuna dahil olacak. Bonzie Colson bu arada tepede aldı topu. üç sayılık isabet Bonzie Colson'dan. Bu çok güzel oldu. Bu hücumdan boş dönmememiz lazımdı. dörtte üç olduk. üç sayı çizgisinin gerisinden.
dörtte üçle oynuyoruz.
Evet, dörtte üç ile oynuyoruz. dokuz sayımız var.
dokuz sayı güzel.
Basket faulü aldın ya.
Marko Guduric'e pasını verdi.
Aldın ya basket faulü.
Perdeden yararlandı. İçeri doğru yüklendi. Guduric atışı isabet yok. Melli ve ardından Guduric sayı oldu.
Yani şu hücumdan boş dönsek çok güzeldi. Bomboş bir turnike kaçtı yine.
Evet. elli altı elli üç.
Neyse ki tipledik.
Şimdi savunmadayız. Haydi iyi savunma. Mannion. O Shields pasını verdi. Onu savunma isim Marko onu geçti. Çembere gitti. İsabet var. Yedinci sayısı
Haydi boş dönmeyelim. on altı on yedi bu çeyrekte skor çok yüksek skorlu geçiyor. Melli orta mesafede. Oo, airball geldi Melli'den.
çok kısa kaldı.
Geriye çekilerek atmak isteyince topu çembere bile değdiremedi.
Haydi iyi savunalım şimdi.
Mirotic bıraktı. Menyina savunmasında Jagars var. Son dört dakika on beş saniye. Tepede Zach LeDay. Shavon Shields. Marco savunuyor onu. Shavon Shields bir an için boş kaldı. Üst sayılık denemesi isabetli. Rebound aldık. beşe dört çıkarız.
Bravo, rebound bizde.
Marco bıraktı Melli'ye. Melli faul hakları dolu, faul yapamazlar. Marco çembere gitti. Marco basket, bir de faul. Bundan bahsediyordum Marco. Bravo. Bravo Marco.
Güzel.
iki artı bir şansı Marco'dan. Onun da yedinci sayısı, bir de serbest atış kullanacak.
Bunlara ihtiyaç var.
Lazım bunlar. Shavon Shields faul yapmış. Top dışarıda. beş saniyesi kaldı konuk ekibin.
Güzel. Haydi bakalım. beş saniyeyi kullandırmayalım. Acele telaş bir atışla.
Yani süre çok, yedi buçuk dakika çok fazla ama hücumda o istediğimiz ritmi bir türlü yakalayamadık.
Tabii tabii daha süre çok.
Dimitrijevic, Brooks el üstü üçlük isabetli değil. Kısa kalan top ellerine düştü. Hücum reboundunu verdik. Sonrasında da bomboş bir turnike Fabian Causeur'dan.
Oo. Reboundu vermekten daha kötüsü sonrasındaki yani tepkisiz kalmamız.
İnanılmaz boş bir turnike. Takip etmeyişimiz. Fark on iki. Sonrasında hızlı bir üçlükten Eric Nigel'la, bu da isabetli değil.
üç sayılık Nigel.
Yani maçın son iki dakikası kalmış gibi oynuyoruz. Hala yedi dakika var. Çok panik atışları geliyor ister istemez. Yani tribünler de şu anda
Haydi bakalım şimdi iyi savunalım.
bu sezonki oyunun hakkını veriyor diyebiliriz aslında. Tribünlerdeki taraftarlarımız şu anda Fenerbahçe sen çok yaşa tezahüratları. Mirotic çembere gitti. Blok geldi ama bomboş bir turnik.
Bravo, blok var ama takip yok. Dolayısıyla bomboş kaldı orada Shields ve hem hücum reboundu yazdı hem de sayıyı buldu maalesef.
Evet. Jagars iki artı bir.
Jagars içeri doğru yüklendi. Basket faul. Güzel.
Yani iç sahadaki üçüncü yenilgi, üç yenilginin tamamı iç saha.
yetmiş seksen beş. bir elli dört.
Ki bundan sonraki beş maçın dördü mü deplasmanda?
altı maçın beşi.
altı maçın beşi mi oldu? Daha, daha kötü.
iki deplasman. Bir içeride, üç deplasman.
Yok, beş maçın, evet altı maçın beşi inanılmaz. ikide bir geldi. dokuz galibiyette ilk iki sırada yer alacağız. Haftanın sonuçlarına göre değişebilir tabii tablo. Jagars getirdi, dışarı döndü. Melli, ekstra pas, Skyler Mays. üç sayılık isabet, on iki nokta dört, fark beş.
İsabet var.
Faul mü yapsak sürekli, ne yapsak?
seksen yedi seksen iki, beş, on iki saniye var.
Zach LeDay faul yaptık.
Aldık baskıyla. Faul geldi.
Tam topu çalmıştı Melli, öncesinde faul düzü geldi.
Evet.
Ya Fenerbahçe Beko neler neler yaptı da işte on saniye değil de şu an elli saniye olsaydı var ya.
Faul Nikola Melli'ye çaldı galiba değil mi?
Yani kırk saniye yani çok bir şey istemiyorum. Şu an elli saniyemiz olsaydı toplam. Çok geç reaksiyon verdik ya. Yani şu an, şu an çeyrekte on dokuz sayı bulduk. Ki evet yedi dakika geçtiğinde yedi sayıda falandık galiba.
Çeyrekte on dokuz sayı.
Yani son üç dakikada on iki sayı falan kaydettik işte. Tabii rakip de daha farklı bir savunmaya geçti ama yine Jagars. Yine hızlı getirdi topu. Bastı frene. Hızlı bir üçlük. İsabeti.
İsabet var.
İnanılmaz.
seksen beş seksen dokuz, dört sayı, beş saniye kaldı.
Faul yapalım.
Bir de faul geldi hemen Khem Birch'ten.
Yaptık. Fark dört ya. Yani son çeyrekte yirmi iki sayı attık ama bu yirmi iki sayının on beşini son üç dakikada attık. Neredeydik biz ilk yedi dakikada?
Evet, yani şu an yaptığımız bu gösterdiğimiz refleksi enerjiyi daha erken sahaya yansıtmamız gerekiyordu.
Takımımızın bu çabası tabii alkış alıyor.
üç yedi görünüyor kalan süre. Bence onu bir kontrol edecekler galiba. Mı?
Süre beş nokta beş.
Evet, herkes ayakta şu an salonda.
Yani şu an beş beş değil de gerçekten on olsa on beş olsa yine bambaşka bir şey hissederdim ama beş nokta beş çok az ya.
E yani maalesef tabii çok az. beş nokta beş şimdi topu oyuna soktuğun an iki saniyesini,
Alır almaz bir üçlük deneyeceğiz. dört nokta beş. Neden dört nokta beşe düştü süre?
üç saniyesini üç yediydi.
Süre niye dört nokta beşe düştü ya?
Çünkü beş beş kaldıktan sonra bir temas var. Orada demek ki bir saniyeyi yemişler.
Onu mu sayıyor? Alır almaz Bonzie Colson isabeti bulamadı ve sürede tamamlanıyor.
Süre doldu.
Maalesef ki son bölümde çabaladık ama olmadı. Kazanan doksan bir seksen beşte Armani Milano oluyor Fenerbahçe Beko karşısında. Maç havasının burada sonuna geliyoruz.
Elimize verdiler, elimize verdiler.